Sevgili dostlar, son fizik bükücü, fizik çözer, metin çözer, modern fizikoliğe hoş geldiniz. WhatsApp gruplarında gelen bazı sorular arkadaşlar böyle cevap vermeye çalışıyoruz. Şekildeki sistem dengededir. K cisminin yatay düzleme uyguladığı basınç PK, L desteğininki ise PL'dir. Buna göre ağırlığı G olan X cismi şekildeki ok yönünde hareket ederken PK ve PL değerleri için ne söylenebilir? Tabi arkadaşlar her soruya değil, bazen böyle güzel sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Şimdi güzel kardeşim, şu X cisminin ağırlığı G, torkun yönü bu. Şu M'nin yine desteğe göre torku bu. Ve şuradaki arkadaşlar ip gerilmesinin torku ise bunlara zıt yönde. Görüldüğü gibi X cismi sağa doğru giderken desteğe olan uzaklığı ne yapıyor? Artıyor. Toplam tork eşittir sıfırdan. Arkadaşlar bir yöndeki tork artması için diğer yöndeki torkun da artması gerekiyor. T'nin uzaklığı sabit olduğuna göre ne yapar? T artar. T artarsa arkadaşlar K'nın yere uyguladığı tepki kuvveti azalır. O zaman PK azalır diyoruz gördüğüm şıklardan. Şunları eledim. Evet güzel kardeşim. Şimdi toplam tork eşittir sıfırdan bunu yaptık. Toplam kuvvet eşittir sıfıra baktığımızda yukarı doğru görüldüğü gibi arkadaşlar MG var. Onun adına da kısaca G diyelim ya da G üssü diyelim. Artı L'nin uyguladığı desteğin tepkisi var N'le. Aşağı doğru T artı G. Efendim görüldüğü gibi şunlar şuradaki arkadaşlar G sabit, G üssü de sabit. T ne yaptı? Arttı. T arttığına göre N de artmıştır. Yani arkadaşlar şuraya binen yük arttığı için N ne yapar? Artar. Cevabımız Balıkesir, Bandırma. Sakın onu bunu kandırma. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Modern Fizikolik'te kalın. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bütün insanlığa duyurmayı unutmayın.